Yok Artık Podcast serimizin yeni bölümüyle yayındayız. Demet selam, nasılsın?
Merhaba Büşra, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, iyi diyelim, iyi olalım. Ee, ya da e, yine güzel bir konuyu konuşacağız bence. Bilmiyorum güzel mi demek lazım ama konuşulması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Hemen e, paylaşalım dinleyicilerle de. Dinlemek üzerine biraz konuşalım istiyorum ben. Hem biraz e, açıkçası sinir olduğum, e, biraz beni e, acıtan, düşündüren e, bir yetenek mi diyeyim, kabiliyet mi diyeyim dinlemek için adını sen koy. Bunun üzerine biraz konuşalım istiyorum. Ne dersin?
Evet, bu bizim seninle sohbetlerimizde üzerine çok konuştuğumuz bir konuydu. O nedenle bu podcast serisinin konusu olarak aldık. Ben heyecanlıyım konuşacaklarımız için.
Aynı heyecanı ben de düşünüyorum. Çünkü bir taraftan e, şimdi biraz üzerine de yine dediğim gibi kafa yorduğum bir şey olduğu için bu senin biraz daha hani insanları dinleyen, bunun üzerine ona pencereler açan, yollar açan bir e, mesleğin de olduğu için hani belki oralardan da bize biraz bir şeyler çıtlatabilirsin, o taraflardan da bakabilirsin. E, ve kendi özel hayatından da tabii lütfen hani özellikle onları daha çok belki de duymak istiyorum. E, yani mesela şöyle gireyim. Nedir bizim bu iletişim çağında çektiğimiz iletişimsizlik Demet? Biz bu kadar mı birbirimize uzak düşer insanlar olduk? Yani e, ben gazetecilik bölümü mezunuyum. İletişim Fakültesinden mezunum ve gazetecilik bölümüne e, dersine giren hocamız Ahmet Yalçınkaya'nın şöyle bir cümlesi vardı. E, iletişimdeki en büyük sorun iletişimsizliktir çocuklar. İlk günün ilk dersinde söylediği cümleydi. Hiç unutmuyorum. Acayip doğru. Zaman ilerledikçe e, al o cümleyi koy başlık yap günümüze gibi bir şeye döndü. E, sen de rahatsız oluyor musun bu insanların e, dinlemiş gibi yaparak aslında çok da dinlemiyor hallerinden?
Ben de son derece rahatsızım bu durumdan. Yani öyle ki hani iletişim kanallarının en yoğun, en erişilebilir olduğu bir çağdayız ama iletişim kuramıyoruz birbirimizle. Yani birbirimizden gittikçe daha da çok uzaklaşıyoruz. Yani artık karşılıklı sohbet etmek yok. Ee, sohbetler sanki sürekli kendini anlatma haline dönüştü gibi. Ee, dinlemek karşı tarafla bağ kurmak anlamına geliyor. Bağ kuramıyoruz artık birbirimizle. Ee, böyle olunca da hani sohbeti muhabbeti bulamadığımda da gittikçe kendi kabuğuma çekiliyorum ben.
Yani e, şimdi niye bu hale geldik diye biraz da aslında bence açalım bunu. E, şimdi ben çocukluğuma bakıyorum, işte biraz daha genç kızlığıma bakıyorum. Daha yirmi öncesi ve yirmilerin başlarına.
Böyle, eee, insanlar konuşurken, biri bir şey anlatırken karşı taraf, hani, asgari de olsa bir saygı gösterir, dinlerdi. Hani, dinlemek istemese de dinler, ona bir cevap verirdi. Eee, ve, eee, karşı taraftan duymak istediği yeri bekleyerek sadece orayı alarak yanıt vermek de değil, tamamını dinleyerek gerçekten söze hürmet ederek bir dinlemek vardı. Eee, ama zaman ilerledikçe şimdiki gençlere bakıyorum, daha da küçüklere bakıyorum ama bunun kaybolduğunu görüyorum. Bunun sebebi bir sürü şey var muhtemelen ama benim ilk aklıma gelen, eee, teknoloji. Ben buradan gireyim. Sen başka bir şey söyle mesela ama, eee, benimle konuşurken telefona bakıyor mesela.
Hı hı.
Ya da, işte, başka bir yere bakıyor ve başka bir şey düşünüyor gibi. Eee, ve, hani, benim sözüm uçup gidiyor. E, ben kıymet verdiğim için hani onunla yan yana gelmişim ya da almışım karşıma lafımı anlatıyorum. Anlattığım şey de yaşadığım şey muhtemelen. O kadar mı kıymetsiz? E, kıymet vermişsin gibi bir davet yapıyorsun, buluşalım diyorsun. E, yan yana geliyorsun, telefona bakıyorsun. Sürekli telefona bakıyorsun. Fotoğraf çekiyorsun. Ya, bu konuda söyleyecek gerçekten bir sürü şeyim var. E, ama sakin gideceğim. Belki birazdan patlarım.
<chuckles> Olur.
<chuckles> Sen ne söyleyeceksin? Mesela bunun teknolojik sebebi, hani, bu evet, dikkat dağı çünkü te- yani teknolojide baktığında pek çok yapılan şey insanların zaten dikkatinin oraya çekilmesi üzerine yapılmış ve başarıyorlar da.
Evet.
Başka ne gibi sebepleri var?
Benim gözlemlerime göre, eee, hız önemli bir nokta.
Hı hı.
Teknolojinin gelişmesi, modern dünyanın, eee, bu yaşam temposunun hızlı şekilde hıza doğru evrilmesi. Hız deyince hatta geçenlerde Önder'le, eee, Ulus Hoca'nın, Ulus Baker, ODTÜ'de sosyoloji ve sanat tarihi dersleri verdi yıllarca. Birileri videolarını YouTube'a yüklemiş. Biz de o videoları İzler misin?
Çok izlerim ben. Ben de çok izlerim bu arada. Gerçekten keşke tanışabilseydim dediğim yegâne insanlardan biri. Eee, Allah rahmet eylesin diyelim. İnancı yoktu bildiğim kadarıyla ama Allah rahmet eylesin.
Evet, değil mi? Bunu daha önce konuşmamıştık seninle Ulus Hoca hakkında.
Hı hı.
Şimdi benim aklıma geldi biz hız üzerine konuşurken. Çünkü videolar çok eski çekilmiş videolar ve, e, öğrencilerle o sohbet eşliğinde bir kelimeden diğer bir kelimeye geçerken o ağdalı anlatım içerisinde, e, esler vardır, beklemeler vardır.
Hı hı.
İnsanları görürsün o videoda, sabırla beklerler ağzından hangi kelime çıkacak, hangi, nereye gidecek bu cümle, e, gibi. Onları izlerken Önder'e şey dedim, ya insanlar acaba şu anda bu videoları izlerken hızlandırıp mı izliyorlar? E, büyük ihtimalle bizim gibi oturup onları böyle yavaş yavaş dinlemiyor olabilirler. Bildiğim kadarıyla artık gerçekten videolar çok hızlandırılarak dinleniyor.
Hızlı dönen dünya üzerinde bir performans öznesi olarak sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Her yerde performansımızı mükemmel şekilde göstermeye çalışan insancıklarız. O anlamda hızın, e, bizi çok etkilediğini düşünüyorum. Çok, e, fazla bilgi akışı var, çok fazla ilgiye maruz kalıyoruz ve çok hızlı bilgiye maruz kalıyoruz. Bu bizim, e, dinlemelerimizi, sohbetlerimizi, anlatımlarımızı, e, çok değiştirdi. Diyalogdan tamamen monoloğa geçmiş bir, e, yaşam sürüyoruz gibi hissediyorum ben açıkça söylemek gerekirse.
Ben de senin gibi, eee, düşünüyorum kesinlikle. Az önce, eee, Ulus Hoca'dan söz ederken, eee, hem videolar hızlandırılıyor mu acaba şimdi dedim. Benim tanıdığım insanlar var. Eee, çarpı iki hızda a-, açıp izleyen, eee, pek çok videoyu ve o Ulus Hoca'nın ses tonu nasıl bir sestir Demet, değil mi?
Değil mi?
Eee, yani her şeyiyle kendini dinletiyor. Ama, eee, orada şu da önemli. Şimdi onu gerçekten onun ağzından çıkacak bir kelimeyi böyle gözlerini açarak dinleyen insanlarla doluydu Ulus Hoca'nın etrafı. Bilgi istiyordu insanlar. Yani teknoloji, e, o zaman şimdiki gibi değildi. Aslında ne kadar kıymetliymiş, değil mi? E, şimdi de bilgi var ve çok bilgi karmaşası var. Her şeyden çok var ama o çoklukta yokluk var bence.
Eskiden bilgiye ulaşamamak en büyük sorunumuzdu. Şimdi bilginin fazlalığından sıkıntıya uğruyoruz sanki. Bilgi çok ama kimseye bilgelik getirmiyor. Bilgi bir olgunluk yaratmıyor kimsede. Anlamla bağı kopmuş bilgilerle doluyoruz her gün çünkü. Dinlemeler de öyle.
Kesinlikle ve az önce hızdan da sen söz ettin. Ee, insanların evet aceleleri var. Tamam, hepimizin işi gücü var, acelemiz var. Ee, ama, e, anlıyorum, tamam. Ama şurada takılıyorum. Yani, e, çalışmak için yaşıyor insanlar, özellikle Türkiye'de şu anda. Yani öyle bir duruma getirildi. Ee, ama hani şu anda söyleyeceğim şey de dünyanın geneli olarak bir dakika bile olsa, bir dakika. Anlıyorum, zaman izafi, herkes için çok farklı olabilir. Bir dakika kimi için hiçbir şey, kimisi içinse bir trafik kazasından kurtulup hayatta kaldığı süredir. Yani nereden baktığına bağlı. Bir dakika telefonu bırak ve yanındakine kulak ver sadece. Belki bir yardım çığlığı atıyor. Belki sana söylemeden söylemeye çalışıyor. Göstermeden göstermeye, anlatmaya çalışıyor. Ve belki bunu sadece sana anlatabiliyor.
Eee, ama insanlar çok duyarsız, umarsız, heyecansız, meraksız, eee, sadece yaşar gibi, eee, bir şeye dönüştük biz. Hadi genel olarak konuşayım. Bence ben kendimi katmak istemiyorum ama genel olarak konuşmak gerekirse tamam, hadi ben de kendimi oralara söyleyeyim, katayım. Eee, kendimden örnek vereyim sana mesela. Eee, birkaç kez de başıma geldi. Yani bu insanlar da arkadaşlarım. Uzun zaman oldu. Eee, bir şey anlatıyorum, yan yanayız. Elinde telefon, eee, ben anlatmaya devam ediyorum. Eee, sonra bir yerden sonra ben biraz yavaşladım anlatırken ve o fark etmedi yavaşladığımı. Eee, ben sustum. Sonra bir üç dört beş saniye sonra, eee, "Dinliyorum ben seni, kulağım sende." dedi. Ben lafı göze anlatabilirim, kusura bakma devam edemem dedim. Eee, çok yakın arkadaşım değildi ama sohbetim olan bir arkadaşımdı. Döndü, "Nasıl yani?" dedi. E, beni dinlemiyorsun, ben neden bunu sana anlatayım ki dedim. Yani beni dinlemeyen bir insana ben niye kendimi anlatayım ki? Eee, nefesime yazık. Eee, özür dilerim dedi, telefonu bıraktı. Eee, devam et çünkü ben anlatacak o heveste değilim artık dedim ve ben aynı buna benzer bir olayı bir kere daha yaşadım başka biriyle. Devam etmek istemiyorum, anlatmak istemiyorum. Ben lafı senin gözüne anlatabiliyorum. Çünkü, eee, hani bir laf vardır ya, gözler kalbin aynasıdır diye. Beni, a a- an ya illa çok duygusal bir şey olmasına gerek yok. Bir acı, bir dram, bir şey anlatmama gerek yok. Ben izlediğim filmi, okuduğum bir kitabı, çok bende heyecan yaratan bir cümleyi okuduğumda bile bunu paylaşıyorsam, hani, aynı heyecanla yaklaşmasını beklemiyorum. Ya, öyle anlamanı da istemiyorum. Sadece, eee, bir şey sorsun, anladım desin, ne hissettirdi desin, bir şey desin, bir şey desin. Anlatabiliyor muyum? "Hı deyip geçmesin. Ama biz buralara indik artık sohbetlerde. Dedin ya sohbetler kalmadı diye, monologlara dönüştü.
Hı.
Bıdı bıdı bıdılara dönüştü artık. Hani içerikli konuşmalar çok bi- bi- bilmiyorum çok var mı?
Evet.
Var arada etrafta ama onun açlığını çekiyorum sanki ben diyeyim Demetciğim.
Eee, ben de kendi adıma bunun açlığını çekiyorum. Söylediklerin çok önemli. Eee, senin de dediğin gibi insanlar artık çok duyarsız, umursamaz, heyecansız. Ben de aynı şekilde gözlemliyorum. Sabır yok, ne bileyim tevazu yok, birbirine tahammül yok. Bir şeylerin değiştiği çok aşikâr. Hatta dönüşmekte olduğumuz çok aşikâr. Eee, sanki dinleme kültürümüzü kaybediyoruz, değil mi? Hani, eee, senin anlattıklarından bana geçen his de bu yönde oldu. Hani, kültür adına değerli olan birçok şey anlamını yitiriyor sanki günümüzde. Eee, burada daha önce sana bahsettiğim bir kitaptan söz etmek istiyorum ben.
Olivier Roy'un son kitabı. İsmi Dünyanın Düzleşmesi, Kültürün Krizi ve Normların Tahakkümü. Eee, Türkçe'ye böyle çevrilmiş. Kendisi Fransız bir siyaset bilimci. Diğer kitapları da çok kıymetli ama özellikle bu kitap, e, benim için büyük, çok büyük bir açılım oldu diyebilirim. Çünkü etrafımda son zamanlarda görüp de anlam veremediğim birçok şeye cevap buldum ben bu kitapta. E, o nedenle de özellikle bizim gibi düşünüp günümüzde bu olup bitenlere eleştirel yaklaşımlar, e, yaklaşanlar için de, e, çok aydınlatıcı olacağını düşündüğüm bir kitap. E, o nedenle önermek isterim ben bu kitabı. E, kitapta geçen bir hikayeden de bahsetmek istiyorum. E, absürt bulduğumuz birçok durumu özetleyen bir örnek bu. Hikaye şöyle, iki bin on sekiz yılında bir yolcu uçağa tavus kuşuyla binmek istiyor. Havayolu şirketi de buna izin vermiyor. Yolcunun elinde ama uçak yolculuğunda yaşadığı stresi azaltmak için bu tavus kuşuna ihtiyaç duyduğunu belgeleyen bir doktor raporu var. Bu olaydan sonra benzer vakaların arttığını gözlüyorlar. Ee, bazı yolcular sincapla, domuzla, e, ve bunun gibi işte bazı hayvanlarla uçağa binmek istiyorlar. E, bu örnekler çoğalınca havayolu şirketi uçağa hangi evcil hayvanlarla binilebileceğine dair daha detaylı yönetmelikler hazırlamak zorunda kalıyor. Olivier Roy şunu diyor, e, birkaç yıl öncesine kadar böyle bir yönetmeliğe gerek duyulmazdı. Çünkü uçağa tavus kuşuyla binilmez bilgisi herkesin zaten bildiği aşikar bir bilgiydi. Soru şu, ne oldu da biz bu tarz taleplere başladık veya dile getirebilir olduk? Ee, işte diyor ki bu türden aşikarlıkların temelinde yatanın toplumun paylaştığı ortak bir kültürden geldiğinden bahsediyor. Yani biz bu ortak kültürü kaybettik. Krizde olan şey kültürün ta kendisi diyor. Hani sen de vurguladın ya, teknoloji önemli bir nokta burada. Küreselleşmeyle birlikte teknolojinin bu denli hızlı yayılması sosyallikten uzaklaşma, bireyselleşme, e, ve yurtsuzlaşma gibi unsurları ortaya çıkardı ve bu da kültürsüzleşmeyi doğurdu diyor. E, yani buradan bir yeni bir kültür doğmadı. Aksine bir kültürsüzlük doğdu. Dünyanın, e, düzleşmesinden kastettiği de bu yazarın kültürdeki yavanlıktan, yani tadın kalmamış olmasından bahsediyor. Bizim de her türden ilişkide yaşarken hissettiğimiz bu yavanlık, bu tatsızlık buradan geliyor bana göre de. Ee, bireysel özgürlükler adı altında her şeyi yapabileceğimizi düşündüğümüz veya düşündürtüldüğümüz diyeyim, e, bir dünyada yaşıyoruz. E, neoliberal sistemin işleyişi böyle çünkü. Özgürlük kavramı adı altında kendi kendimizi sömürüyoruz. E, sistemin işleyişine farkındalıkla yaklaşmak bu hayatta, e, bu dünya düzeni içinde sağlıklı bir şekilde tutunabilmek için, e, çok önemli bana göre. E, bunun için de ne yapabiliriz'e cevap olarak Olivier Roy dünyaya dönün diyor. Gerçek ilişkilere dönün, gerçek sohbetlere dönün diyor aslında.
Güzel anlattın ve sen konuşurken ben de hemen bu, ııı, kitabın biraz da ayrıntılarına da baktım hemen, eee, internetten. Eee, tam da dinlemeyi konuşurken, <chuckles> seni dinlerken telefona baktım ama bu ne büyük, bu ne yaman çelişki. <chuckles>
Bunu profesyonel yapabiliyorsun. Beni gerçekten dinliyorsun çünkü.
Çok merak ettim. Tabii canlı yayın yaptığım zamanda da hani bizde böyle oluyor zaten. Evet, kültürün krizi ve normların tahakkümü demiş. Ben çok merak ettim ve ben birazdan bunun siparişini veririm. Eee, ve ben bu kitabı okurum. Eee, daha sonrasında seninle bilahare bunun üzerine de konuşmak isterim. Belki bir kayıt yapmayız ama, eee, ben de düşüncelerimi söylemek isterim. Orada şunu söylüyor, değil mi? Yanlış anlamadıysam bir de hani diyor ya hani biz, eee, uçağa işte domuzumuzla, koyunumuzla, keçimizle, tavus kuşumuzla binemeyeceğimiz bilgisi bizde vardı. Mesela bu bizde bilgisi vardı kısmı yazılı bir bilgi değil, değil mi? Ama ins- ama bunu biliyorsun.
Değil. Eee, bunlar, eee, kültürel bilgiler. Bunlar atalarından aldığın, toplumsal olarak öğrendiğin, eee, yazılı olmayan kurallar. Eee, biz bunları artık, eee, maalesef sadece normlaştırarak öğrenebiliyoruz ya da öğrenmiyoruz. Artık işimize yaramıyor. Çünkü hız dünyasında ihtiyacımız yok artık belki, eee, Büşra bunlara.
Bil- Biliyor musun bazen, eee, bazı insanlarla karşılaştığımda sohbet ederken, eee, öyle gözlerini açarak dinliyorlar ki beni, ama bazen, tamam mı? Çok tanıdığım insanlar değil, belki ilk kez karşılaşıyoruz. İçimden şey diyorum, ha ne kadar hani dikkatli dinleyebiliyor, dikkatini veriyor. Normalde de böyle mi acaba diyorum. Yani çok kıymetli bak burada, eee, işte Goethe şöyle söylemiş, konuşmak bir ihtiyaçsa dinlemek bir sanattır. Ne kadar güzel bir cümle. Eee, şimdi düşünürken biraz da okurken tabii bunun etkileri benim düşündüklerimden ziyade neler olabilir diye baktığımda bir tanesine de duygusal tükenmişlik diyor. Şimdi orada da bunu şöyle açıklıyor. Çünkü herkes çok yorgun, karşısındakini duyma kapasitesi, eee, çok azalmış olabilir. O yüzden yanındaki de car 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 anlatıyordur o, ama o dinleyemiyordur. Hani o zaman mesela şey mi yapmak lazım? Arkadaşınsa ya hani be-, ben zihnen çok yorgunum. Eee, ama bilmiyorum ya, ilişkiler çok da öyle gitmiyor arkadaşlık ilişkileri de. Ne kadar kafan dolu olsa da sohbet ediyorsun arkadaşınla. Onun da derdini almak istiyorsun. Ona iyi de gelmek istiyorsun. Ama bir taraftan belki hani öyle bir kafadasın ki odaklanamıyorsun da. Ya hani tamam onu da anlarım. Duygusal kapasiten buna yeterli değildir. Çok remin dolmuştur, tamam mı? Aklın bambaşka yerdedir ama arkadaşınla berabersindir ki sırf yan yana olmak bile iyi geldiği içindir. Böyle şeyleri anlarım. Ama hadi buluşalım deyip de eline telefonu alıp yanındakini görme, görmezden gelmek, sürekli telefonla uğraşmak, bir şeyler yapmak, bunları anlamıyorum.
Bence bunu sadece ben anlamıyorum değil. Bunu aklı başında insanların hepsi anlamıyor. Ya, burada mesela bir anne baba çocuğuna ne vermemek vermeli? Küçük yaşlarda da görüyorum. Telefonu eline verdikleri için mi o çocuklar etrafa daha az duyarlı oluyorlar? Ya, çünkü, hani, nasıl kendini ifade edebilirsin? Konuşarak ifade edebilirsin. E, nasıl konuşabilirsin? İfade yeteneğini nasıl güçlendirebilirsin? Dinleyerek yaparsın. Çünkü bilgileri her yerden alırsın. Konuşursun, sorarsın, karşılaştırırsın. Ya, dinlemek çok önemli ama, eee, işte, bunu biraz geliştirmemiz lazım. Peki ben, hani, şey dedim ya, eee, ben şöyle bir tepki gösteriyorum dinlenmediğimi düşündüğümde. Sen nasıl tepki gösteriyorsun? Herhangi bir tepki gösteriyor musun?
Ben ne yapıyorum? Eee, eğer karşımda eşim varsa veya sıkı bir dostum varsa, yani gerçek samimi ilişkiler kurduğum biri varsa mutlaka, eee, ona söylüyorum, dinlenmeye ihtiyaç duyduğumu, eee, ifade ediyorum ama her arkadaşlıkta öyle olmuyor. Bazen fark ediyorum karşı taraf kendi dünyasında olup bitenle o kadar meşgul ki benimle muhabbet ediyor gibi görünüyor ama o bağ yok aramızda, o bağ oluşamıyor. Eee, ilişki yüzeysel kalıyor. Eee, o zaman uyarmıyorum çünkü artık o çabaya girmiyorum ben hayatımda. Çünkü o mış gibi ilişkilere zaman ayırmak istemiyorum artık. Eee, onun yerine bir kitap daha okurum diyorum. Eee, o kişiye zaman ayırmıyorum ve o ilişki de yavaşça kendiliğinden kopuyor zaten.
Ya, mesela şimdi biz böyle düşünüyoruz. Neden dinlenmediğimiz sohbette olalım ki? Ya da onu fark ediyorsam kestirir atarım yani. Hani, beni dinlemiyorsa ben niye vaktimi harcayayım ki? Sonuçta zaman kıymetli, geri gelecek bir şey değil. Şu anda, eee, kalan hayatımızın en genç anındayız neticede. Peki ters çevirelim mesela. Onlar, eee, konuş konuşmayacakları, dinlemeyecekleri insanlarla zamanlarını nasıl harcayabiliyorlar? Bu ne zaman zenginliği böyle? Yani on onların nasıl işliyor ki zihni hani? Eee, boş zamanı böyle mi değerlendiriyorlar, böyle mi görüyorlar? Can sıkıntısını geçirecek bir canlı olarak mı görüyor buluştuğu insanı ya da?
Eee, her kişinin bağlamı değişir tabii. Hani, onu bilemem ama benim gözümde canlanan şey şu: Eee, hani, dedin ya duygusal tükenmişlik, herkes çok yorgun, eee, bunlarla alakalı gibi geliyor bana yine. Hani, hep hızdan da bahsediyoruz. Eee, bu hız konusu gerçekten çok önemli. Bence, eee, birçok insan da o hıza kapıldığının farkında bile değil. Eee, kendini o kadar kaptırmış ki hep bahsettiğimiz performans dünyasına. Eee, gerçekten bir sohbetin içinde kalıp kalmadığının farkında bile olmayabilir veya fark ediyor, farkında ama o anda sohbetin içinde kalmayı bir zaman kaybı gibi görüyor. Eee, çünkü sürekli üretmek zorunda, hayatı kaçırmamak zorunda. Eee, bir de fokus olamıyoruz biz, dikkatimiz çalınmış durumda zaten. Eee, bu yüzden de muhabbetin içinde kalamıyor olabilir. Eee, ama yine de arkadaşlıklarını sürdürüyor çünkü sosyal ilişkilerimize hâlâ ihtiyacımız var. Eee, ama işte o ilişkiler var ama içindeki anlam yok, bağlantı yok, samimiyet yok, derinlik yok. Eee, bunun farkında bile değil belki.
Zaman bağımlı bir hayat yaşıyorlar. Bir şeylere bağımlı bir hayat yaşıyorlar sürekli. Eee, yani sürekli alert vaziyette yaşamak oluyor o zaman bu. Eee, hiçbir şeye sadece konuştuğu insanı dinleyememek değil, yaptığı hiçbir şeye gerekli özen ve gerekli nizamı gösteremiyor o zaman. Yaptığı işe, yediği yemeğe, içtiği suyun tadına, eee, yolda yürürken yaprakların dans edişine kadar hiçbir şeye gerekli, eee, anlamı yükleyemeden her şeyin yanından geçip gidiyor o zaman. Tam olarak, eee, Gülten Akın'ın söylediği şöyle bir cümle var: "Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya."
Evet.
Çok, çok, çok güzel bir, eee, söz bence bu. Çok iyi anlatan da bir söz. Eee, herkes bir ağızdan konuşuyor, herkes birbirinin sözünü kesiyor. İşte, normal konuşuyorsun ama aşırı yüksek sesle konuşarak senin sesini bastırıyor. Eee, sen, eee, gerçekten beyin süzgecinden geçirerek konuşmaya dair bir şey söyleyeceksin. Başka biri oradan atlayıp bambaşka bir şey söylüyor. Yani ilişkiler, sosyalleşmek, eee, muhabbetler, eee, çok kıymetli şeyler ama bu kıymet zaman ilerledikçe azalıyor. Umarım, hani, benim yeğenlerim ufak, eee, dünyaya gelecek çocuklar, senin bebeğin, umarım muhabbetin kıymetini, eee, bilir, bunu bilerek yetişir. Kendi ortamlarında iki beşi bozalım der Egeliler. Hani, iki lafın belini kırmaktır aslında. Eee, umarım, hani, bunları gerçekten böyle bağırlarına basarak bir arkadaşlık, dostluk ilişkileri olabilir.
Evet.
Emm, burada belki şuna dair bir şey söylemek ister misin peki? Dinlemeyi nasıl geliştirebiliriz biz? Yani, bu arada iyi bir dinleyici olmak gerekmiyor birini dinlemek için. Hani, iyi bir dinleyici kimdir? Mesela sensindir. Mesela işimden de dolayı benimdir. Ama zaten ben olduğum için böyle bir işi tercih ettim baktığında. Çünkü tersidir bence. Sen de zaten öyle olduğun için bu mesleği yapmak istemişsindir. İyi bir dinleyici olmaya gerek yok. Ama birini gerçekten can kulağıyla dinlemek için ne yapmak lazım? Mesela hadi bizi dinleyen birisi var diyelim, fokus olamıyor. Bir, bir şeyler söyleyelim ona. Mesela ben diyeyim ki telefonunu lütfen ters çevir biriyle sohbete girdiğinde. Sesini kısmak zorunda değilsin, kısabilirsin. Telefonu ters çevir. Ben bunu söyleyeyim. Senden gelecek bir şeyler var mı?
Eee, birini dinleyebilmek için bence dinlemek istemeyi niyetine yerleştirmek önemli olabilir. Ben bunu önerebilirim. Eee, öncelikle değerli ilişkiler, anlamlı ilişkiler, arkadaşlık, dostluk ilişkileri kurabilmekle ilgili bir niyetimizin olması bence çok önemli. Eee, bunu hayatın içine bir değer olarak yerleştirmek, eee, oradan başlamalı belki.
Eee, şimdi aklıma Agah Aydın Hoca'nın bir sözü geldi. Eee, anlamanın önündeki en büyük engel zeka değildir, niyettir diyordu bir konuşmasında. Sevdiğim bir cümle bu benim. Eee, niyet varsa iki farklı dili konuşan kişi bile birbirini bir şekilde anlamaya çalışıyor, değil mi? Hani, eee, niyet varsa, eee, hem karşı tarafı dinleyebiliyoruz hem anlayabiliyoruz. Eee, bunu yapamıyorsak bile o anda en azından, eee, karşı tarafa o niyette olduğumuzu aktarabilmemiz, hissettirebilmemiz önemli bence. Eee, o şekilde ancak sağlıklı iletişim oluşabiliyor. Eee, ben bunları söyleyebilirim.
Bazen de sohbetlerde, hani, karşı taraf anlatıyor, anlatıyor, diğer taraf çok suskun kalıyor, hiçbir şey söylemiyor. Okay, onu da anlıyorum bu arada. Susmak da, hani, çünkü bazı konuşmalar karşısında, bazı yaşananlar karşısında bir şey söylenemiyor. Sadece susabiliyorsun ve şu hissi veriyorsun: Ben buralardayım, yakınındayım, ihtiyacın olduğu esnada, eee, hemen buradayım. Bunu vermek zaten kıymetli, bu da oluyor. Ama bazı sohbetlerde hiç konuşmuyor bazı arkadaşlar. Sohbet yok. Ya insanlar da konuşmak bitti herhalde. Hani, eee, sözün bittiği yer derler ya, <laughs> bence biz sözün bittiği yeri yaşıyoruz Demet. Ya tam anlamıyla sanki buraya çıkıyor bütün konuştuklarımız. Yani, e, konuşmak, anlatmak, anlamak, e, bunları eşleştirmek, bir şeyler çıkarmak, e, oradan ona geçmek, diğeriyle paylaşmak ne kadar kıymetli, çok önemli, çok tatlı şeyler. İnsanız biz ya, insanlar konuşarak anlaşırlar. Konuşmaya nasıl devam edersin? Dinlersen devam edebilirsin. Yani, e, bu konu böyle uzar gider. E, söylemek, eklemek istediğin başka bir şey var mı? İstersen yavaştan toparlarız.
Bizim sohbet etmek için, birbirimize dertlerimizi anlatabilmek için verdiğimiz çabaya bakar mısın? Eee, beş saat fark var aramızda. Eee, ben de gece, sen de gündüz, ııı, zaman zaman veya sen de gündüzken ben de gece oluyor bu, ııı, çekimleri yaptığımızda veya seninle sohbete buluştuğumuzda. Eee, bu emeği vermek, bu değeri göstermek, eee, bunu sürdürebilmek için çaba vermek, o niyette olmak önemli. Eee, bunlara önem vermek gerektiğini düşünüyorum.
İnsana insan gerek be Demet. Yani, değil mi?
Eee, çok haklısın.
O zaman, e, bu bölümü noktalayalım. Ben çok keyif aldım. E, ayrıca içimi döktüm. Oh, içimin yağları eridi. Çok teşekkür ederim beni dinlediğin için. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.